Geç kaldığım için kendim getireyim dedim.
Bugün geçti artık. Yarın işleme koyacağım.
Tamam.
Gerilim had safhada. Kapılar falan çarpılıyor. Hayırdır?
Bir konuda anlaşamadık da. Huzursuz oldu biraz.
Bu yeni iş çok başına artacağı benziyor.
İşle ilgisi yok. Ona onunla evlenmeyeceğimi söyledim.
Neden vazgeçtin?
Evet dememiştim ki.
Hayır demiş miydin?
Gel odama konuşalım.
Ben çıkıyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Buyurun beyefendi.
Birini ziyarete geldim ben.
İsmini öğrenebilir miyim? Kiminle görüşeceksiniz?
Ferhunde Tekin.
Bekleyin, siz haber verelim.
Vermeyin, sürpriz yapmak istiyorum.
Aramak zorundayım, kurallarımıza aykırı.
Ben eşiyim, lütfen.
Olmaz aramadan.
Tamam. Eşiymiş. Çıkabilirsiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun. Ferhunde Hanım dördüncü katta.
Teşekkür ederim. Affedersiniz. Ferhunde Hanım'ın odası nerede?
Hemen şu kapıdan girin, sağdaki oda.
Ferhunde Hanım Levent Bey'in yanında. Hemen şu karşıdaki büyük oda.
Eğer evlenmeye karar verirsem önce sen duyarsın demiştim.
Evlen benimle. Evet.
Levent Bey, sizinle görüşmek isteyen biri var.
Şevket?
Şevket kendiyle yüzleşmek için oradaydı. O anda aklında ne geçmiş ne gelecek vardı. Şevket'in sonsuz bir şimdiyle kuşatıldığı andı.
Yapma Şevket.
Ben bu resmi bir yerden hatırlıyorum. İlk kocan elinde silahla düğünümüzü bastığında da benim arkama saklanmıştı. Aynı böyle. Korkma, benim silahım falan yok. O adamın neler hissettiğini şimdi çok daha iyi anlıyorum. Onun da midesi bulanıyordu demek. Aynı böyle iğreniyordu. Aynı nefreti yaşıyorum şimdi onunla. Tek farkımız benim silahım yok. Seni bitirmek için silaha ihtiyacım da yok. Şimdi öldürdüm artık seni. Bittin benim için. Yok oldun. Yoksun. Bitti işte. Ben hastalığı yendim. Şimdi sen artık istediğini zehirle. İstediğin kadar zehirlen. Umurumda değil.
Kim yolladı o adamı? Nasıl çıktı yukarı?
Biz bırakmadık, Aslı Hanım çıksın dedi. Özür dilerim, bir sorun mu oldu efendim?
Alo?
Şevket? Neredesin oğlum?
Dışarıdayım baba. Dolaşıyorum.
Yemek yiyeceğiz.
Annen çabuk gelsin diyor, yemek yiyeceğiz.
Ben biraz gecikeceğim. Yemeği beklemeyin.
Ya.
Ne diyor?
Gecikecekmiş.
Aa, yapmasın. Söyle Nehirlere söyle, belki gelir o zaman.
Bak Nehir teyzenler de gelecek, birlikte yiyeceğiz hadi.
Kusura bakmasınlar ne olur.
Peki sen bilirsin.
Gelmiyor mu? Ver bakayım.
Hadi kapatıyorum.
Ver şunu.
E çok geç kalma yine de.
Tamam, merak etme.
Abim neredeymiş ki?
Bilmiyorum, sormadım kızım.
Ayıp olacak şimdi Nehirlere. Hep beraber olalım diye çağırdık.
Fazla fazla yaptığın yemekleri yedirecek adam arıyorsun şimdi, itiraf et.
Aşk olsun Necla. Ben dün akşam da kalsınlar istedim ama onlar gitti kızım. Hay Allah, bak şimdi. Şevket de olsaydı iyi olacaktı. Neyse.
Bu şovdan sonra evlenme teklifinin cevabını beklemiyorsun herhalde. Şimdi başka sorulara cevap arıyorsun.
Onun yerinde olmak istemezdim.
İyi oldu. Yerine hazırlandığını tam zamanında hatırlattı.
Biz başındayız. Ama az önce bir ilişkinin sonunu gördüm. O kapıda duran ben olsaydım diye düşündüm bir an.
Anlaşıldı. Gözün korktu.
Ben seni çözmeye çalışıyorum.
Hiç uğraşma. Boşuna kendini hırpalama.
İyi misin?
Yürü gidelim hadi.
Çok korktum. Hala titriyorum.
Yürü.
İyi akşamlar. Arabanızın anahtarları.
Sen kullan, benim hiç halim yok.
Tamam.